Aydın Efeler'de Ramazan ayının son çarşamba pazarında en pahalı ürün sarımsak oldu. Sarımsağın kilosu iki yüz elli liradan tezgahlarda yerini alırken meyveler arasında en pahalı ürün iki yüz lirayla çağla oldu. Pazarda bezelyenin kilosu seksen lira, domatesin kilosu kırk lira, kırmızı elmanın kilosu elli lira, sarı elmanın kilosu otuz lira, kırmızı tatlı biberin kilosu elli lira, çeri domatesin kilosu elli lira, karaca su, sulu kırmızı elmanın kilosu otuz lira, limonun kilosu yirmi beş lira, yeşil biberin kilosu altmış lira, mandalinanın kilosu otuz lira, ıspanağın kilosu on lira, büyük boy kerevizin tanesi on lira, marulun tanesi yirmi lira, taze soğanın bağı on lira, maydanozun bağı beş lira, dereotunun bağı yedi buçuk lira olarak belirlendi. Pazara çıkan vatandaşlar ise şunları söyledi.
Kişiye göre değişiyor. Seni satana göre değişiyor. Gezdikçe daha ucuzunu bulabiliyorsun.
Vallahi pahalı bence de yani. Nasıl olacak böyle bilmiyorum, yetmiyor. Ben bir babamdan maaş alıyorum beş bin lira. Yani zor zalim geçiniyoruz. Çocuklar olmasa yandık ya.
Kaç parayla çıktınız pazar alışverişine?
altı yüz lira.
Neler aldınız?
Hiçbir şey. Bakıyorum, soruyorum, gidiyorum, geziyorum, olmuyor yani hiç keseye uymuyor. Evet, şimdi şey çağırdım da fiyatını öğreneyim bakayım. Ev, bayram geldi, ceviz, şey, ceviz lazım. Tatlı yapacağız. Ondan sonra ama nasıl alacağım ceviz bilmiyorum yani.
Fiyatlar her zaman pahalı kızım ama çiftçinin hali bu. Tabii bize de yansıyor bu arada bu fiyatlar.
Kaç parayla çıktınız alışverişe?
Her hafta en az bir buçuk.
Bir buçuk. Şu ana kadar şu ana kadar ne aldınız?
Bak yetmiyor. Şu an mı?
Neler aldınız?
Şu ana kadar bir bin de harcadım. Daha yarısı alınmadı. Daha ne peynir var içinde, ne et var, ne süt var. İşte böyle.
Pazarda gördüğünüz en yüksek fiyatlı ürün hangisiydi?
En çok süt ürünleri, peynir. Zaten para onlara gidiyor.
En ucuz buranın diyor. Bak bu sebzeler.
Çiftçinin malı daha ucuz onun yanında ama maalesef.
Pahalı, yüksek fiyatlar.
Neler aldın?
Vallahi şimdi işim var, gidiyorum.
Fahiş fiyat. <laughs> Her şey.
Neler aldınız?
Hiçbir şey henüz çıktım.
Ne kaç e, parayla çıktınız pazara?
Bin.
Bin lirayla.
Yetip yetmeyeceğinden şüpheliyim.
Sence kaç lirayla çıkarsın bugün pazardan?
Yani yeterse şükredeceğim yani. <laughs> Yeterse.
Teşekkürler.
Bedava, bedava.
Az daha şöyle geliver.
Bedava.
Nasıl?
Kaç parayla pazara çıktınız?
dört yüz liram vardı gitti, ha bunları aldım.
Neler aldın bugün?
<laughs> Hadi hoşça kalın.
Efeler Gölhisar Mahallesi'nden gelip çarşamba pazarında tezgah açan Ahmet Kocabıyık şöyle konuştu.
Fiyatlar şu anda gayet bize göre normal bakın. Yüksek hiçbir şeyimiz yok. Hepsi uygun fiyatta. Hani vatandaş pahalı diyor ama gidiyor vatandaş başka ağır şeyleri söylüyor. Pazar pahalı diyor. Oysa mesela en pahalı şey bizde, en pahalı şu elli lira altmış lira. Ispanak on beş lira. Marul on beş lira. Pırasa yirmi yirmi beş lira. Hani pahalı bir şeyimiz yok.
Hani
Neler üretiyorsun abi? Kendi üretimin.
yazlık kışlık her şey. Yani yazlık ve kışlık olarak sebze, bütün olarak sebze yani.